Tekrardan herkese merhaba. Size basit bazı örgüleri göstereceğim. İlk önce haroşa ile başlamak istiyorum. Haroşanın mantığı uzaktan gördüğünüz zaman böyle hep bir pıtık pıtık görünür. Pıtık pıtık da ne demekse. Şimdi ben e, bir önceki videomda e, size nasıl kurulacağını gösterdiğim için bu videoda hazır kurulu e, örgüyle başladım. Öncelikle gördüğünüz gibi elinizi sağ, çok e, rahat.
Rahat. Sakin. Rahat.
Öncelikle bu e, örülmüş ilmeğin olduğu tarafta gördüğünüz gibi elinizi hiç kasmadan gayet rahat bir şekilde tutuyorsunuz. Şöyle düşünün. Bu eliniz sadece destek için olacak. Bu el de örgü eli, örecek el. Bunun da çok rahat durması sizi daha az yormanıza ve hatta daha hızlı örmenize fayda sağlayacaktır. Ben genelde şöyle tutuyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde de gayet elimi bıraktığım zaman çok serbest bir şekilde kullanabiliyorum. İpi yine serçe parmağım ve yüzük parmağımla birlikte destek alıyorum. Sıkmadan. Bu böyle çok rahat bir şekilde akması gerekiyor. Buradan böyle destek alıp bununla da bu şekilde tutuyorum. Bu böylece çok rahat bir şekilde gerektiği kadar ipin elimi yormadan ve beni sıkmadan alabilmeme ve devam edebilmemi sağlıyor. İlk ilmeği her zaman için örmeden diğer şişe geçirin. Daha sonrasında gördüğünüz gibi şu şekilde şuradan alıyorum. İpi arka taraftan doluyorum. Bunu çıkartıyorum. Alttaki ilmeği de buradan serbest bırakıyorum. Ve bir ilmeği dokumuş oluyorum. Zaten örgünün mantığı dokumak. Tekrardan yavaşça yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu ilmeği, yani bir önceki bu ilmeği salıyorum. Tekrar batırıyorum. Tekrar doluyorum. Bir yeni ilmek oluşturup eski ilmeği serbest bırakıyorum. Doluyorum. Yeni ilmek oluşturup eski ilmeği, ilmeği serbest bırakıyorum. Şimdi biraz hızlanacağım.
İlk sırayı ördüm. İlk sırayı ördükten sonra şişleri yer değiştireceğim. Bunu böyle döndürüyorum. Diğer boş şişi tekrar elime alıyorum. En baştan tekrardan başlayacağım. Yine ilk ilmeği örmeden alıp yine o sa- sakin serbest tutuşla ipi tutup aldım. Aynı şekilde bir önceki sırada nasıl ördüysem bu sırayı da bu şekilde öreceğim. Şimdi size birazcık ördükten sonra haroşa modelinin nasıl göründüğünü göstereceğim. Ama biraz örmem gerekiyor. Haroşa modeli örüldüğü zaman bu böyle devam edecek. Çok sevdiğim güzel kırçıllı açık kahverengi bir renk ip kullandım. İnce yakın orta kalınlıkta. Ee, bunun için muhtemelen beş numara, e, dört buçuk numara daha uygun olacaktır. Ama ben biraz daha e, bol ve rahat olması istediğim için altı numaralı şiş kullandım. Haroşa böyle bir şey. Ee, bir sonraki videoda size örgünün nasıl bitirileceğini göstereceğim. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Şimdilik hoşça kalın.